Yeni bir videodan herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde sizlerle bir temettü portföyü üzerinden analiz yapmıştım. 2 sene önce oluşturduğum bir temettü portföyünün güncel durumda ne kadar ödeme yaptığını bahsetmiştim videoya. Çok fazla kişi ilgi göstermiş, yorum yazmış. O sorulardan bir tanesi, yorumlardan bir tanesi yurt dışında temettüye bakış açım, özellikle hangi şirketleri nasıl değerlendirdiğim. Ben de o yüzden biraz yurt dışı özelinde, yani dolar bazında yatırım yapanlar, dolar bazında temettü almak isteyenler için bir video çekmek istedim. Bugün o yüzden yurt dışından alabileceğiniz temettü ürünlerine bakacağız ve bir hesap yapacağız. Bu hesap mantıklı mı, mantıksız mı? Yurt dışında özellikle dolar bazında temettü almak isteyenler için yine böyle güzel Excel'ler hazırladım sizler için. O yüzden dikkatli biçimde izlemenizi rica ediyorum. Videoya başlamadan önce etkileşim göstermeniz, videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, videoyu unutmayın. Ben de içerik üretmeye sizler için devam edeyim. Şimdi hatırlarsanız Borsa İstanbul'daki 3 tane şirketi seçmiştik ilk videomuzda. İzlemediyseniz yukarıya da linkini koyarım. Orada Ereğli, Tofaş ve Türk Traktör üzerine bir analiz yapmıştık. 250 bin liralık başlangıç tutarında bir sermaye oluşturmuştuk. O bize 2000 dolar civarında bir temettü ödemesi yapmıştı 2024 yılında. Hiç fena değil. Geri dönüş oranı %27 olarak baktığımızda hiç mantıksız değil. Net olarak şunu söyleyebilirim. Borsa İstanbul'da hisse bazında temettü portföyü oluşturmak, sadece temettü verimi yüksek şirketler değil, hem büyüyen hem de temettü veren şirketlere odaklanmak mantıklı. Dolayısıyla arkadaşlar bu seçimler tabii ki çoğalabilir. Ben örneğin bu videoda 9 farklı şirket paylaştım. Burada tercihleriniz değişebilir, performans değişebilir, yapabileceğiniz sınırsız gerçekten seçenek var. Tabii ki burada olay tercihlerde bitiyor. Burada amaç, herkesin amacı biraz daha farklı. Kiminizinki yüksek pasif gelir olabilir, kiminizinki portföyü büyütmek olabilir. Dolayısıyla biraz her yiğidin yoğurt yiyişi farklı oluyor. Şimdi yurt dışına geldiğimizde benim yurt dışında tek tek hisse almadığımı, yani temettü olarak hisse almadığımı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama tekrarlayalım, aramıza yeni katılanlar olabilir. Yurt dışında ben ETF'leri kullanıyorum. Yani yurt dışında BIST'ten farklı olarak ben temettü ETF'lerini öneriyorum. Çünkü yurt dışında zaten bir portföy oluşturduğunuzda işte yarı iletken alacaksınız, siber güvenlik alacaksınız, yazılım şirketini alacaksınız, yapay zeka şirketini alacaksınız. Zaten sizin portföyünüz ciddi anlamda şişiyor.
Ve benim tercihim özellikle hisse seçimlerini biraz daha özgürce yapmak. Dolayısıyla yani portföyünüzde bu büyüyecek alanlara, işte biyoteknoloji, siber güvenliğe çok fazla hisse aldığınızda bir de tutup temettü hisselerini toplayayım dediğinizde o zaman portföyünüz kontrol dışında olur. Yani siz 30-40 tane hisseyi seçmiş olursunuz. Dolayısıyla yurt dışında temettü veren şirketleri toplamak yerine ETF toplamanın pratik olarak daha pratik olduğunu düşünüyorum. Pratik olarak daha kolay olduğunu düşünüyorum. Benim tercihim o yüzden ETF'lerle ilerlemek. İkinci seçenek, yani ikinci aslında sebebim, özellikle temettü de biliyorsunuz yurt dışında temettü böyle aristokratları vardır. İşte Midas'ta listesi var. Yine Google'a yazdığınızda ulaşabilirsiniz. Düzenli temettü veren şirketler, işte burada birkaçını görüyorsunuz. Yine Google'a yazdığınızda Dividend Aristocrat şeklinde ulaşabilirsiniz. Bu şirketlerin birçoğu hantal şirketler. Yani bunların hangisini neye göre toplayacaksınız? 3 kuruş temettü almak için büyümeyen bir şirkete yatırım yaparsanız, yani Türkiye için söylediklerim geçerli. Siz sırf temettü veriyor diye bir şirkete yatırım yaparsanız müthiş yanlış bir şey yapmış olursunuz. Bir şirket para kazanıyorsa yatırım yapılır. Bir şirket büyüyorsa yatırım yapılır. Temettü sizin için bir pasif gelirdir. Dolayısıyla yani bu şirketleri tek tek takip edip onların temettülerini alacağız diye yatırım yapmak bana çok mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla ben tek tek şirketlere yatırım yapmıyorum. Ben onun yerine ETF'leri tercih ediyorum. Örneğin bir sene önce yine bu model portföy dosyamız var bizim, biliyorsunuzdur artık anlata anlata. Burada paylaştığım SCHD ve VIG temettü ETF'ler örneğin bir yılda %32 ortalama değerlenmiş ve buradaki ana amaç benim temettü ETF'lerini tercih ederken ana amacım para kazanmak değil. Bir kez daha belirtiyorum. Ana amacım para kazanmak değil, paranın değerini korumak, temettü pasif gelir üretmek ve özellikle ben düşüşlerde ne yapıyorum? Düşüşlerde çoğunlukla ETF'lere geçiyorum. Mesela risk off modunu açıyorum dediğimde çoğunlukla ETF'lere geçiyorum. Çünkü şunu iyi biliyorum ki piyasalar düştüğünde bu ETF'ler çok daha güçlü kalıyor. Örneğin 2022 yılında biz Amerika'da bir ayı döngüsündeydik. Hisse fiyatları %40-50 değer kaybetti. Ama mesela Schwab US Dividend Equity ETF, yani SCHD kodlu ETF 2022 yılında işte 27 dolarlardan 22 dolarlara kadar inmiş. Yani gayet az bir değer kaybetmiş. Yani düşerken daha az düşüyor. Dolayısıyla düşüşlerde size böyle bir aslında hava yastığı görevi görüyor ETF'ler. O yüzden de ETF'ler bir tercih sebebi oluyor. Peki neden bu 4 tane ETF'i seçtim? Aslında burada hemen yurt dışı temettü ETF'ine gelin. Bunlardaki en temel sebebim özellikle yatırım yaptığım şirketler genellikle Nasdaq şirketleri, genellikle teknoloji, biyoteknoloji, yapay zeka şirketleri.
Burada biraz daha büyük şirketlere yatırım yapıyorsunuz. Örneğin SCHD Schwab US şirketlerine yatırım yaptığınızda biraz daha Dow Jones şirketlerine yatırım yapıyorsunuz. Amerika'da temettü veren şirketlerin çoğu arkadaşlar genellikle Dow Jones. Biraz daha blue chip diyebileceğimiz hantal ağır şirketler biraz daha Dow Jones'ta. SCHD dediğimiz şirket de aslında Dow Jones US Dividend, yani temettü 100 endeksini pasif biçimde endekslemiş. Bunlar pasif fonlardır. Aktif yönetilmez. Hani şu hisse artacak diye gidip fon yöneticisi onu almaz. Sadece Dow Jones temettü 100 endeksini takip eder. Dolayısıyla içeriğinde de burada gördüğünüz büyük baba şirketler var. Bize yurt dışında bir aslında temettü ödemesi yapan bir sepetten bahsediyoruz. Dolayısıyla gayet de riski dağıtılmış bir sepet oluyor. Bu arada hani video içerisinde söylemiş olayım. Yurt dışı hisse analizlerinde kullandığım program çok fazla soruluyor. Seeking Alpha. Şimdi burada görünce bahsetme gereği duydum. Seeking Alpha birçok analiz programında bu Black Friday indirimleri başladı. İşte TradingView'da da aynı, başka programlarda da aynı. Black Friday indirimi Seeking Alpha, özellikle yurt dışı hisse analizlerini kullanıyorsanız birçok fonksiyonda temel analiz yapabileceğiniz bir program. Ve premium özelliklerde ciddi avantajlar var. Black Friday indiriminde de arkadaşlar %20 indirim yapmışlar. Normalde yıllık 299 dolarken 209 dolar civarına düşmüş. Alpha Picks var. Duymuşsunuzdur. İşte yapay zekalı hisse öneriyor. Sadece yapay zeka değil, orada işte Seeking Alpha'nın yurt dışı hisse önerileri. Orada da 500 dolar civarından 350 dolar civarına inmiş yıllık üyelik bunlar. Eğer üye olmak istiyorsanız %20 indirimli. Benim de linkim var. Ekstradan indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmında Seeking Alpha linkine ulaşabilirsiniz. Eğer bu programı kullanacaksanız onu da hatırlatmış olayım. Çünkü ben çok fazla yurt dışı hisse analizlerinde biliyorsunuz. Ekranımdan da görüyorsunuzdur. Kullanıyorum. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi SCHD ETF'i bu şekilde. Bir de Vanguard var. VIG kodlu Vanguard Dividend Appreciation Index Fund diye geçiyor. Gördüğünüz gibi Index Fund demek endeksi aslında baz alıyor. Aktif bir yönetim yok demek. Burada da baktığımızda bir blend, yani büyüme ile değer yatırımı arasında büyük şirketlere yatırım yapıyor. Değer yatırımı ile büyüme yatırımı biliyorsunuz farklı. Bunların bir karmasını görüyoruz. Örneğin en çok yatırım yapılan şirketler, yani en fazla portföyde tutulan şirketler Apple, Broadcom, Microsoft, JP Morgan, Exxon, United Health, Visa, Mastercard, Home Depot gibi şirketler var.
Burada işte S&P 500 şirketlerinin çoğunlukla seçildiğini görüyorsunuz. Üçüncü ETF benim sevdiğim ETF'lerden biri yine Fidelity High Dividend ETF arkadaşlar. Şimdi yurt dışında baktığınızda yine en çok yapılan yanlış yüksek temettü veren ETF'lere odaklanmak. Hayır arkadaşlar, bu sefer de yüksek temettü veren ETF'lere odaklanmayacaksınız. Hem dividend yield'ı yani temettü verimi yüksek hem de performansı iyi olan iyi şirkette yatırım yapmış ETF'lere odaklanacaksınız. Hani benim kendi tecrübe ettiğim en iyi ETF'ler bunlar. Bana hem temettü sağlıyor hem de performans olarak iyi olduklarını düşünüyorum. O yüzden bunları seçtim. Fidelity'ye baktığımızda da orada da Apple, Nvidia, Microsoft, P&G, Broadcom, ExxonMobil gibi şirketlere yatırım yaptığını düşünüyorsunuz. Bu arada çok benzer olduğunu görebilirsiniz. High Fidelity Dividend ETF ile VIG olarak ama performans olarak bir tık farklı. Onu da performanslara baktığında göreceksiniz. Bir de son olarak bir de Vanguard'ın Mega Cap Value Index var. Bu da biraz daha değer yatırımı yapan bir fon. Tabii ki bu da bir ETF veriyor. Adı bir temettü ETF'i değil. Biraz daha Mega Cap değer yatırımını yapan büyük şirketlere yatırım yapan bir fondan bahsediyoruz. Burada da JP Morgan, Berkshire Hathaway, United Health, ExxonMobil, Broadcom, Home Depot gibi şirketler var. Yani içerikler sonuç gösterdiğim özellikle S&P 500 şirketlerinde çok benzer ETF'ler ama sadece odaklandıkları aslında şirket grupları ufak miktarda değişiyor. Karşılaştırmalı bir performans olarak baktığınızda dividend yield yani ortalama temettü verimleri, mesela ortalama 4 yıllık temettü verimleri üzerinden gittiğinizde SCHD'yi 3.27, FDVV 3.18, MGV 2.37 ve VIG'ı %1.78 olarak görüyorsunuz. Ortalama temettü verimleri. Performans olarak baktığınızda örneğin 3 yıllık performanslara baktığınızda bakın SCHD bir tık daha geride çünkü Dow Jones geride kaldı. S&P 500 şirketleri daha fazla değerlendi. %20 arttı. İşte Fidelity'nin bakın %33 artışı var. Baktığımızda MGV'nin %27 artışı var. 3 yıllık baktığımızda, 5 yıllık baktığımızda performans biraz daha yakınlaşıyor. %54 civarında SCHD'nin getirisi var. Yani 5 yılda dolar bazında %50 artış var. VIG'de %66, yani en yüksek aslında performans bu VIG ve FDVV'de var. %66 civarında artış var ve bunun üzerine bir de temettü aslında geliyor. MGV'yi seçiyorsunuz, %54 5 yıllık performansı, yani ortalama %55-60 civarında bir performans var. Peki lafı uzatmadan geldiğimizde basit bir hesapla ne kadar para yatırırsak ortalama ne kadar temettü alırız 7 yılın sonunda böyle bir portföy oluşturursak hesaplamasına gelelim. 4 tane ETF'i seçtik arkadaşlar. Bu 4 tane ETF'in Ortalama temettü verimlerini hesapladık ve ortalama 5 yıllık getirilerini hesapladık. Yıllık getiriler %10 civarında. Tabii ki borsalarda biliyorsunuz yani yıllık kesin garanti getiri yoktur. Ortalamalardan bahsedebiliriz. Örneğin buradaki ETF'ler son bir yılda %30 kazandırdı ama önümüzdeki yıl tabii ki bu kadar kazandırması mümkün değil. Önümüzdeki yıl belki %5 kaybettirecek, bir sonraki yıl %10 artacak. Ortalama ama %10 civarında bir getirileri olduğunu varsaydık burada. Yani bir varsayım yaptık ve tamamen basit bir hesapla aylık 50 dolarlık her birinden yatırım yaptığınızı düşünün. Hani vardır ya aylık ben her gittiğimde 50 liralık depo dolduruyorum, 100 liralık depo dolduruyorum. O mantıkta düzenli biçimde o DCA dediğimiz yani dollar cost average her ay düzenli 50 dolarlık alım yaptığınızda 7 yılın sonunda arkadaşlar 7. yılın sonunda aslında aldığınız temettü 564 dolar olacak. Toplam temettüden bahsetmiyorum. Yani 7. yılın sonunda aldığınız hesabınızdaki temettüden bahsediyorum. 564 dolar. 7 yılın sonunda ne kadar yatırdınız? Aslında 16.800 dolar yatırdınız. Yani aylık 50 dolardan 7 yıl boyunca yatırım yaptığınızda 16.800 dolar yatırmış oluyorsunuz. Ve bu portföy yaklaşık olarak 25.000 dolar civarına gelmiş olacak 7 yıl sonunda ve size de her dönem 564, her yıl 564 dolarında bir ödeme yapacak. Tabii ki bu herkesin bütçesine göre değişir. Örneğin 50 dolarlık değil 200 dolarlık yatırım yaparsanız çok daha fazla temettü elde etmiş olacaksınız. %2, yüzde ortalama 2 civarında temettü veriminden elinize 2200 dolarlık bir temettü geçiyor olacak. Bu tamamen sizin yaptığınız yatırımla doğru orantılı olarak geçecek. Temettü konusu olunca olay yurt dışında da yurt içinde de fırsatlar var. Hisseler dolar bazında değerlenebiliyor Türkiye'de de. Türkiye'de de yüksek temettü verimli şirketler ciddi anlamda temettü ödemesi yapıyor. Bir önceki örnekte de göstermiştim. Yani burada gördüğünüz şirketler de hisse fiyatı dolar bazında arttığında ve temettü ödemelerine baktığınızda verimler çok yüksek. Yani %10'luk, 12'lik, 15'lik temettü verimlerine ulaşılabiliyor. Burada ETF'lerin ise sadece yüzde ortalama 2 civarında temettü verimi var. Yani temettü verimi olarak baktığınızda BIST çok mantıksız değil ama BIST'te sonuçta TL ile yatırım yapmanın belli riskleri var. Paranızın dolar bazında, hisselerin dolar bazında değerini kaybettiği dönemler olabiliyor. İşte bunları elimine etmek istiyorsanız da yurt dışında temettü yatırımına tabii ki başlayabilirsiniz. Yatırımlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Orada da getiriler 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Ben yurt dışında tek tek temettü hissesi almayı önermiyorum. Onlar yerine ETF'leri daha mantıklı buluyorum söylediğim sebepten dolayı. Çünkü ana amacımız bir yatırım yaparken Portföyde sadece pasif gelir değil, portföyü aynı zamanda büyütmek olmalı. Yani 5 yılın sonunda siz 10.000 dolar yatırdınız. 5 yılın sonunda tekrar 10.000 doların hayal kırıklığı ve enflasyon kaybı müthiş olur. Dolayısıyla amacınız o 10.000 doları 5 yılın sonunda 50.000 dolar yapmak olmalı. Tabii ki daha fazlasını yapmak olmalı ama bir yandan da 50.000 dolar yaparken de size pasif gelirle işte bir tatil masrafınızı ödeyecek, evinizin bazı masraflarınızı ödeyecek dolar bazında ekstra gelir kaynakları yaratmaktır. İşte bu mümkün. Sadece BIST'te değil, yurt dışında birçok pasif gelir imkanı var, birçok temettü imkanı var. Ufak miktarların aslında büyüyerek bir yatırıma dönüştüğü, bir büyük bir miktara dönüştüğü ve size bir gelir kapısı yaratan bir seçenekten bahsediyoruz. Ben bugün yurt dışı ETF'leri anlattım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa sormayı unutmayın. Mutlaka bir sonraki videoda bunları anlatıyor oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.